Merhaba değerli açık öğretimli arkadaşlarım. 2-3 dakika içerisinde finalden nasıl geçeriz? Şöyle kısa kısa maddeler halinde yazdım. Takip ederseniz çok rahat bir şekilde final sınavıyla birlikte dönemi tamamlamış oluruz. Final sınavı ücretli değil. Dönem başında ücretimizi yatırdık. Bir sonraki ücret Şubat'ta bahar döneminde gelecek. Bahar dönemi ders seçme ve ödeme, ücret ödeme videosunu ayrıyetten çekerim arkadaşlar. Sizler için bir çalışma takvimi hazırladım. Önümüzde 6 hafta var. 18-19 Ocak 2025 tarihinde de final sınavımız olacak. Bu 6 hafta içerisinde çalışmalarınızı ona göre hazırlayın. Canlı dersler de başladı. 9 Aralık itibariyle canlı derslerimiz başladı. 17 Ocak'a kadar devam edecek arkadaşlar. Bu 6 hafta içerisinde ne diyoruz? 7, 8, 9, 10 kitabımızın son 4 ünitesi işlenecek. Eğer canlı dersleri izleyemeseniz bile her zaman ne diyoruz? Son 2 hafta canlı dersleri mutlaka izle. Yani 11 ve 12. hafta canlı dersleri izlemeden sınava girmemenizi tavsiye ederim. En azından 1,5 hızında izleseniz bile 30 dakikada bitiyor zaten. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Ve diğer en çok gelen sorular hangi üniteden gelir? Arkadaşlar kitabımızda 8 ünite var. Son 5, 6, 7 ve 8. üniteden 15-16 soru gelir. Ben sadece son 4 üniteye çalışacağım. Eğer amacınız yüksek bir ortalama değil geçmekse son 4 üniteye çalışmanız finalden geçmeniz için yeterli olacaktır. Şimdi final sınavında arkadaşlar gene 20 tane soru gelecek. Bu 20 tane soru arasında mümkünse 40-50 almaya çalışın. Ara sınavda 0 bile alsanız finalden 50 alıp geçme şansınız var. Biraz daha yüksek alırsanız ortalamanız da yükselir. Şimdi ortalamalar nasıl bulunur? Bunu final sınavından sonra daha detaylı hesaplarız, bakarız. Arkadaşlar ortalamalarımız ara sınavın %30'u, final sınavının %70'i toplanır. Ortaya çıkan not 35'in üstünde ise o dersten geçmiş olursunuz. Ara sınavda 0 alan finalde 50 alır. Ara sınavda 100 alan finalde 10-15 alsa yeter. Bunu neden söyledim? Ara sınavda yüksek aldığınızda finalden en az 35 alma zorunluluğu yok. Finalden isterseniz eğer ara sınavınız yüksekse 20-30 bile alsanız geçme şansınız var. Çünkü ikisinin ortalaması %30'a %70 şeklinde 35'i geçtiği sürece finalden 35'ten aşağıda olsa ortalama eğer 35 ise o dersi geçmiş sayılırsınız. Hangi çıkmış sorulara bakalım sorusu da çok geliyor. Arkadaşlar ben ara sınavda ilk 4 üniteye bakmıyorum. Ara sınav sorularına bakmıyorum. Bütün eğer kaç tane çıkmış soru varsa son 3 yıl, 5 yıl, son 10 yıl artık kaç tane döneminiz varsa hepsine bakın. E-Kampüsteki soruların hepsini mutlaka bakın, onlar günceldir. Final sorularına bakın. Size bir ipucu, yaz okulu sorularından daha çok geliyor diyebilirim. Yaz okulu sorularına mutlaka bakın. Bazı eski derslerde tek ders sınavı, 3 ders sınavı oluyor. Onlara da vaktiniz kalırsa bakabilirsiniz. Final sorularına ve yaz okulu sorularına bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Yani sonuç olarak Canlı derslerin 11 ve 12. haftayı mutlaka izlerseniz ve çıkmış soruları da bol bol çözerseniz geçme şansınız olur. Bunun üzerine bir de bonus olarak ünite özetleri, her ünitenin sonundaki 10 tane soru. Vaktiniz varsa tabii kitabı da okursanız ortalamanız da yükselecektir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Finalde de çok güzel notlarla dönemi kapatalım inşallah. Şubat'ta da yeni bir dönem, bahar dönemiyle birlikte devam edelim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.